Ben koyarım, sağ ol. Sevgilim, çok güzel olmuş.
Ben sadece talimatları takip ettim. Sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Aa. Ama sen böyle yaparsan ben deliririm.
Burada başlamasını planladığım gecemiz yukarıda devam edecek.
Ne diyorsun ya?
Hı.
Burada mı kalacağız?
Evet.
Ha, Merco o yüzden Elif'lerde kalabilir miyim dedi.
Evet.
Peki nasıl ikna ettin?
Kızımıza anne babaların bazen baş başa yalnız zaman geçirmesi gerektiğini, bunun birbirlerini daha çok sevmek için iyi olacağını anlattım.
Güzel taktik, sevdim.
Taktik değil, gerçek. Arada kaçmalıyız. Bazen ikimiz, bazen de üçümüz.
Ama bak sen beni böyle yükseltiyorsun. Sonra yok ben devlet memuruyum, yok ben iş yapacağım falan hiç dinlemem.
Adli tatil yaklaşıyor. Bir plan yapsak iyi olur Ceylin Hanım.
Tamam, o zaman üçümüz karavanla tatil diyorum.
İşte benim karım bu ya. Nasıl da kocasını tanıyor, ikna etmenin yollarını biliyor. Biliyor musun? İyi ki seninle evlenmişim.
İyi ki evlenmişiz. Çak. Güzel. Ne diyorsun sen ya? Bunu yapmış olamazsın. Saçmalama Ilgaz.
Ne o? Ceylin Erguvan Kaya özgüven sorunu mu yaşıyor?
Ne alakası var ya?
Hadi. Hadi.
Ya ben gülerim.
Hadi hadi, gülmek serbest.
Bir hayat vardı, kırlara yayılan ilkbahar gibi. Kalbim hiç durmadan hızla çarpardı. Göğsümün içinde ateşler gibi.
Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarında dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım, bir gün gülelim. <laughs> Yaramaz çocuklar gibi.
Hissedince sana vurulduğumu anladım ne kadar yorulduğumu, sakinleştiğimi, durulduğumu, denize dökülen bir pınar.
Bana verdiğin sözünü ne zaman tutacaksın?
Söz mü? Ben verdiğim sözleri tutarım. Ne sözüymüş?
Ailemizi genişletecektik hani.
Hı. Yalnız o tek başına yapılmıyor.
Ha.
Hı hı.
E çalışmaları bu geceden başlayalım o zaman.
Bana uyar.
Bana da uyar.
Birileri bizden daha çok eğleniyor savcım. Hemen onları geçmeliyiz.
Hadi o zaman. Ay, o kadar yoruldum ki sonra artık
Kirlendi artık. Şurada kalsın.
Hiç aramadınız bu arada. Size çok bozuk.
Ama önce yemek yemeliyiz.
Ama hemen dönüyorum. Devam edeceğiz.
Nasıl, güzel mi böyle? Birinin ölümüne sebep olup parayla susturmak, sonra da kutlamaya çıkmak.
Ne alakası var?
Bir insan hayatını kaybetti. Üç çocuk annesiz kaldı. Bir adam eşini, bir anne baba evladını kaybetti. Üzülmemişsiniz bile.
Pardon ama mecbur muydum?
Sizin için çalışmış, emek vermiş, getirdiği suyu içmişsiniz biraz da olsa. Gerçi bu vicdanı olan insanlar için geçerliydi değil mi? Bir de keyfiniz yerinde, gülüyorsunuz.
Herkes hak ettiğini yaşar savcı.
Bu ben yaptım suçluyum demek biliyorsunuz değil mi? Parayla örtme çabanız.
Ne oldu? Zorunuza mı gitti?
Bana mı?
Evet. Bakalım beğenecek misin?
Hiç tarzım değil bu.
Saçmalama ya. Gerçekten mi?
Bayıldım.
Ya niye şaka yapıyorsun ya?
Gerçekten bayıldım.
Vallahi üzülürdüm.
Dayanamadım.
Acayip romantik bir çiftiniz.
Çok güzel. Sıra onda.
Ne aldım ben? Çok merak ediyorum. Beğenmedim, oyunu da sana kaptırdım. Çok kötü oldu. Şimdi açılmıyor. Aa, olmuyor. Çok heyecanlandım. Dur yapacağım. Ben bunları bırakmıştım.
Ama o karanlık günler geçmişte kaldı. Ben o her şeyi birbirine karıştıran, dağınık, değişmeyen, şahsına münhasır renkli halini çok seviyorum. Hep öyle kal.
Ben de seni çok seviyorum. Çok güzel bir hediye.
Bize.
Bize. Çok güzel.
Nasıl?
Çok güzel çünkü ben aldım. Ne diyorsun ya? Bu kadar hazırlık yapmışsın gerçekten.
E süreyi boşuna istemedik herhalde.
Beni çok mutlu ettin. Zaten hep ediyorsun da.
Her şey karşılıklı. Sen de beni çok mutlu ediyorsun.
Bence bugün yeterince konuştuk. Güldük, eğlendik.
Buna itiraz edemeyeceğim.